Hadi siyasi hırsına verip bu tavrı da anlayışla karşılayalım. Peki, verdiği karar için hakimi, yaptığı işlem için polisi, yürüttüğü operasyon için askeri, attığı imza için genel müdürü tehdit etmek ne demek? Devletteki teamüllere zıt bir şekilde baskın yapar gibi kamu kurumlarının kapısına dayanmak ne demek? Demokraside böyle bir usul olabilir mi? Hukuk devletinde böyle bir tarz olabilir mi? Devletin teamüllerinde böyle bir yöntem olabilir mi? Asla. Kamu görevlilerinin etik meselesini konuştuğumuz şu platformda aynı zamanda kamu görevlilerinin hakkını, hukukunu, onurunu savunmak da görevimizdir. Buradan açıkça ilan ediyorum. Kamu görevlilerimize demokratik hukuk devleti sınırları dışında söz söyleyen herkes bu devletin de bu milletin de düşmanıdır. Çünkü bu çirkefliğin amacı devleti işleyemez hale getirmek, dolayısıyla milleti hak ettiği hizmetlerden mahrum etmektir. Böyle bir rezilliğe, böyle bir kepazeliğe, böyle bir ahlaksızlığa asla izin veremeyiz. Kaldı ki bir cumhurbaşkanının ailesini hedef alarak böyle bir süreci işletmek akıl kârı değildir. Kamu görevlilerimizin vazifelerini yürütürken tek bakacakları yer anayasa ve yasalardır. Hariçten gazel okuyanların naralarıyla bu devlet iş yapmaz. Bu devletin memuru da pozisyon almaz. İşini yapan her bir kamu görevlisinin teminatı hukukun ta kendisidir. Biz de memurundan Cumhurbaşkanlığı İdari İşler Başkanı'na kadar mesai arkadaşımız olarak gördüğümüz her bir kamu görevlisinin yanındayız. Tüm, tüm kamu görevlilerimiz müsterih olsunlar. Türkiye'nin bu tür arkası karanlık operasyonlarla kaybedecek tek bir anı dahi yoktur. Türkiye'nin kendi insanını tehdit eden değil, kendi insanına hizmet eden anlayışla yapılan ahlaklı, ilkeli, üretken siyasete ihtiyacı vardır. Aksi yönde konuşanların ve davranış sergileyenlerin hesabı da hiç şüpheniz olmasın ki kendi mecrasında görülecektir.
Biz kamu görevlilerimizle birlikte ülkemize eser kazandırmak, milletimize hizmet etmek, Türkiye'nin çıkarlarını korumak, kazanımlarını çoğaltmak için daha çok çalışacak, daha çok gayret göstereceğiz. Bu kutlu hedefimizle aramıza kimsenin, hiçbir kifayetsiz mühterisin girmesine de müsaade etmeyeceğiz. Rabbim yar ve yardımcımız olsun diyorum. Bu duygularla bir kez daha kamu görevlilerimizin etik haftasını tebrik ediyorum. Kurulumuz ile Milli Eğitim Bakanlığımız arasında biraz sonra imzalanacak işbirliği protokolünün tüm taraflar için hayırlara vesile olmasını diliyorum. Sizleri bir kez daha sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Sayın Cumhurbaşkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz. Zat-ı devletlerini yüksek müsaadeleriyle bir süre daha sahnede misafir etmek istiyoruz. Değerli konuklarımız, Kamu Görevlileri Etik Kurulu bu önemli günde Milli Eğitim Bakanlığımızla birlikte hazırlamış olduğu Etik Eğitimi ve Etik Eğitici Yetiştirilmesi İşbirliği Protokolüne Sayın Cumhurbaşkanımızın kıymetli şahitliğinde imza atarak eğitim çalışmalarına bir yenisini daha ekleyeceklerdir. Protokole imza atmak üzere Kamu Görevlileri Etik Kurulu Başkanı Sayın Zerrin Güngör ve Milli Eğitim Bakanımız Sayın Mahmut Özer'i sahneye davet ediyorum.
Evet. Kalemler sizde, imza sizde. Buyurun.
Sayın Kamu Görevlileri Etik Kurulu Başkanımız ve Sayın Milli Eğitim Bakanımız Etik Eğitimi ve Etik Eğitici Yetiştirilmesi İşbirliği Protokolüne imzalarını attılar. Sayın Cumhurbaşkanımızın kıymetli şahitliğinde hayırlı uğurlu olmasını diliyoruz. Eğitim çalışmalarında kolaylıklar diliyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, bu protokol vesilesiyle etik ilke ve davranışlarının toplumumuzun her alanına hakim olmasını yürekten diliyoruz. Sayın Cumhurbaşkanım, bugün münasebetiyle bir hediye takdimimiz olacaktır. Milli Eğitim Bakanımız Sayın Mahmut Özer ve Kamu Görevlileri Etik Kurulu Başkanımız Sayın Zerrin Güngör, günün anısına Sayın Cumhurbaşkanımıza hediyesini takdim edecektir. Arz ederim.
Hediyenin muhteviyatı hakkında da bilgi vermek istiyoruz. Zülfikar sembolünün kullanıldığı bu gömlek, giyinecek kişide güç ve güzel ahlak sahibi olmasını amaçlamaktadır. Her kapıyı açan Besmele-i Şerif omuz kenarında İslam inancının ilk şartı olan kelime-i tevhid ve Allah'ın birliğini ifade eden elif etrafında kelime anlamı olarak ferahlamak, genişlemek, açılmak anlamına gelen İnşirah suresinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin göğsünün açılıp huzura, güvene kavuşturulması olayını anlatmaktadır. Kıymetli hediye için çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun efendim. yirmi beş Mayıs Etik Günü vesilesiyle kamu